Gardını düşürme. Evet. Alttaki ayak parmak ucuna dönüyorsun. Çok geri çekme arkadaki ayağını. Sağ ayağını fazla geri çekme. Bas biraz daha tekme. Aferin. Ayaklarını daha dengede tut. Biraz aç dışa doğru, omuz genişliğinde daha açılı tut. Gardını yukarıda tut. Sol direği bas, çek. Bak, sol direği vururken sağın düşüyor. Düşürme. Sağını yukarı al. Evet, böyle. Birbirinden bağımsız çalışacak. Solu vururken sağı düşürme. Tekmeyi biraz daha çevir. Vücudu kullan biraz daha. Çevir, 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 çevir. Aferin. Bir daha. Kafaya yapıştırıyorsun Ayki. Hadi bakayım. Aferin.